Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomda yıldız üyelik çekilişi yapacağım ama çekilişin detaylarına girmeden önce yıldız üyelik ayrıcalıklarından sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen şuraya tıklayalım. Yıldız üyelik ayrıcalıklarını hızlı bir şekilde görelim. Khufra'nın kostümünü alıyorsunuz, Natalya'nın renklendirmesini ve şu sandık önemli. Rastgele kostüm sandığı. Buradan orada yazan kostümleri alabiliyorsunuz. Şu taştan alıyorsunuz, yıldız taşı. Bunu da markette kullanıp oradaki diğer kostümleri ya da diğer eşyaları alabiliyorsunuz. Emoji ve saklı heykel alıyorsunuz Atlas kahramanının. Ayrıcalıklar kısmından bu ödülleri alabiliyorsunuz. Şu görevleri de tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen şuraya gelelim. Şuradan gelişmiş ya da ücretsiz ödülleri talep edebiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde şuradan biz Khufra'nın kostümünü alalım. Bakalım kostüme. Gerçekten şahane bir kostüm. Hemen tamam diyorum. Onaylıyorum abi. Şuraya geliyorum. Bakın ödüllerimi de toplayacağım hızlı bir şekilde. altmışa kadar bütün ödülleri alacağım. Gerçekten çok uygun. İmkanınız varsa yıldız üyelik almayı sizlere tavsiye ediyorum. Hızlı bir şekilde ödüllerimizi toplayalım. Hop, renklendirmemizi de aldık. Bu arada açıklama kısmında yeni gelecek yıldız üyelik sistemi ile ilgili linki bıraktım. O linke tıklayarak yeni gelecek yıldız üyelik sistemi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Gerçekten efsane bir sistem. Geçmişte alamadığınız yıldız üyelikleri alma imkanınız olacak. Bu yeni gelen sistem sayesinde açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şunları da toplayalım. Şöyle şunu da alalım. Şuraya gelelim, hızlı hızlı alalım şunları. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde Khufra kahramanının savaş alanında görüntülerini izleyelim. Ardından çekiliş sizlere anlatayım.
Kaza mı? Yoksa korku? Ne fark eder? Bir tarafından bir hayat kuralı. Kaza mı? Yoksa korku? Ne fark eder? Bandajların altın bölgesini merak etmiyor musun? On göreceğin yüz, benimki
Evet arkadaşlar, Khufra kahramanının yeni kostümünün savaş alanındaki görselleri bu şekildeydi. Şimdi çekilişin detaylarına geçelim. Çekilişe katılmak için neler yapmanız gerekiyor? İlk olarak bu videoya like atıyorsunuz. Like'lar önemli. Birazdan önemini açıklayacağım. Daha sonrasında bu videonun yorum kısmına I D ve sunucu numaranızı yazıyorsunuz. Eğer sosyal medya hesabı kullanıyorsanız sosyal medya hesabınızın adını yazıyorsunuz. Daha sonrasında kanalıma abone değilseniz abone olmanız gerekiyor ve bu videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Like'lar önemli demiştim. Neden önemli? Çünkü bu çekilişi tetiklemek için bu videoya yedi yüz like bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya yedi yüz like gelirse çekilişi yapacağım. Geçen ayki videoya beş yüz istemiştik. Bayağı bir like gelmişti. Buna da yedi yüz gelir. Neden olmasın? Sizden yedi yüz like bekliyorum. Eğer buna benzer çekilişlerin gelmesini istiyorsanız like butonuna abanın. Siz yeter ki like butonuna abanın. Ben gerekirse üç tane beş tane yıldız üyelik çekilişi yaparım. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ee, bir konu hakkında da sizleri uyarmak istiyorum. Bu tarz çekiliş videolarının yorum kısmına sadece I D ve sunucu numaranızı yazın. Abi nasılsın? İşte çok güzel video, eline sağlık falan filan böyle şeyler yazmayın. Çünkü ben çekilişle arama yaptığım zaman sizin o ne haber, nasılsın, eline sağlık yazdığınız video çekilişe çıktığı zaman ne oluyor abi? İptal oluyor. Eline sağlık, güzel video, tebrikler falan filan bu tarz mesajları diğer videolara yazarsınız. Desteğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.